Bizim arkadaşlar ben Burak bu sefer ne oynuyoruz? Bunun adı neydi? Yine unuttum.
Ee, Gar ne bileyim bir şey ya. Garius mu? Garius mu ne?
Aa düştüm yine.
Önceden bunun adı değişikti. Güzel bir şeydi, değiştirmişler. Bayağıdır girmedim ben.
Ortalık karıştı bizim burada.
Valla bizim burada sakin, eğlenceli bir gün. Savaşıyoruz. Geber, geber, geber artık. Abi öldüm ya. Kaç kişi öldürmüş? Kills yazıyor ya. Oraya bak.
Bir dakika.
Sağ.
Çünkü öleceğim yine. Öldüm. Ee, Kills on altı, dead on altı. Ay altı, sekiz. Bu yay, yay ne şey?
Kaç?
on altıya sekiz diyeyim sana.
on altıya sekiz. on altı kere ölmüşsün mü?
Hayır, on altı kere öldürmüşüm. Ayıp olacağım. Böyle prolar da var.
Ben yirmi kere öldürmüşüm o zaman. Da biraz fazla ölmüşüm gibi.
Geleni gileni öldürüyorum şu an. Aa, öldürdüler beni. Abi bu hiç bitmiyor mu?
Bu mu?
Bunun
Bitmez böyle. Sürekli savaşıyorsun.
sonu yok yani.
Evet.
Şu kim? Şunu bir alayım ya.
Ne zaman canın isterse videoyu bitiriyorsun.
Ya ben adamı kurtarıyorum, adam bana dalıyor ya. Var mı böyle adalet?
Vermeyeceğim işte. Bu oyunda team olmak yasak. Diye olabilirsin de şey yapamazsın yani.
Gel team olalım.
Olmaz da. Anlatabiliyor muyum? Anlatamıyorum. Sus. Abi burada çarşı karıştı.
Bizim burada teke tek daldım. Allahu Ekber.
Oğlum peki bizim burada dehşet verici bir savaş içindeyiz.
Neredesiniz? Adres ver geleyim pampa.
Adamlar açmış uçuyorlar bana.
Şu musunuz? Yok, bunlar teke tek atıyor.
Ben öldürdüm. Oğlum teke tek değil, üçe tek atıyorlar bana. Oha oha, herkes oraya atladı kanka. Savaş bak.
Oha, oha ne oluyor? Üstüme geliyor. Öldüm lan. Oğlum hepsi üstüme geliyordu.
Oğlum şu an
What the fuck?
kanka bu oyunda dikkatimi çekmeyen tek şey can. Canımın kaç olması.
Ben ne bileyim, ben dalıyorum sadece.
Kaç olursa Allah ne verdiyse dalıyorum kanka ben. Üstün pro P V P şeylerimle, taktiklerimle.
Ben üstün nob özelliklerimle dalıyorum.
Kanka sen şey sesi geliyor değil mi sana? Çok ses geliyor değil mi?
E, şu an senin sesin az geliyor. Yani normal geliyor işte. Ne çok ne az.
Klavyenin sesi.
Abi ağzıma sıçtılar. Ha, klavyenin sesi, mouse'un sesi geliyor daha çok. Tık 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 tık.
Mouse'a yakın da o yüzden.
Abi. Gençler ses duyuyorsunuz, makro falan demeyin. Gençler bakın elim ağrıdı lan.
Bu eleman burada ne yapıyor sen? Sen ne yapıyorsun? Tam ona vuramayacağım.
Gel lan P V P şey o bizim yere girek. Arenaya gidip savaşalım.
Dur, dur. Çok sıcak gelişme.
Ne yapıyorsun oğlum?
Çok hızlıyım. Aldım.
Yavaşlattım.
Şampiyonum ben.
Adamdaki makroyu görme abi ya. Adamdaki makroyu görmen lazım.
Ben proyum, dur.
Bildiğin hack.
Abi herkes yine geliyor.
He?
Herkes yine buraya geliyor.
Adam arkası dönüp bana şey atıyor ya.
Oy. Dur ellerim. Ellerim acıdı lan. <laughs> Şey, e, köylü amcanın oraya gelsene. Neredesin lan? Köylü amcaya gel. Şş, köylü amcaya gel. Ne oldu lan? Bu ne lan? Köylü amca. Sen gelsene ben birkaç tane daha adam keseyim. Allahu Ekber. Allah! Sen benimsin. Sen benim.
Burak.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Burak.
Ee.
Tuna'ya Face'e girebilir misin sen?
Bir dakika, adamı arka sokaklardaki Hüsnü gibi kovalıyorum.
Ya da dur ben bir Face'e girip e, Burak'a şey Tuna'ya bakayım da. On, ikimiz beraber şey çekelim. Hunger Games çekelim.
Tamam hadi git çağır, çabuk çağır.
Bundan sonra.
Şu an şu gazla var ya, ben neler yaparım biliyor musun? Kestikçe kesi kes. Aldım aldım, sen benim sen benim sen benim aldım. Sen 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 beni alacaksın. İçime doğdu.
Ha dur lan, Tuna şeye gitti.
Neye gitti?
Okulda herhalde.
Hacı neredesin? Gel bir kapışalım seninle.
Ben nerede miyim?
Evet sen neredesin? Ben yine adama daldım. Adam adam aldım.
Sıkıldım ya.
Dur çıkarız şimdi lan. Kaça kaç kasıyorum bir de sen söyle bakalım.
Ben mi? yirmi altı.
Ölüm.
on beş.
Za senden daha iyi kasıyorum.
Senin kaç?
yirmi altıya on üç. Hatta şimdi şunu da kesince yirmi yediye on üç. Ne tür bir hacksiniz siz? Yeter mi bu kadar video?
Oğlum diyorum ya sana, adamlar hack değil, hack'in babası babası.
Ana okyay aldım lan.
Abi bir şey yaptım. Ömrü hayatımda öyle bir şey yapmamışımdır.
Ne yaptın lan yine?
Şu Minecraft oynama şeyini hiç öyle bir şey yapmamışım. Ne o kadar eğlenceli bir şey ki. Anlatamam sana.
Anlatılmaz yaşı. Anam!
Abi uf.
Hacı ne tür bir lag giriyor bana? Ben bunu anlayamadım daha.
Kaç dakika oldu kanka?
Bilmiyorum. Kapatayım mı, yeter mi?
Yok oğlum daha bir iki dakika oldu.
Sen kimsin sen? O kadar kişi alıyorsun. Beni alabileceğini mi sanıyorsun? Sen kimsin? Sen kimsin? Bayan sen kimsin? Siz kimsiniz? Kimsenin baltasına kimse karışamaz.
Kanka
Adama kadın aldım.
ee, Pokemon server vardı bir ara. Onu oynasak mı ki?
Bilmem. Pokemon.
Pokemon
Pokemon ne lan? Yani o anlamda değil.
Pikachu kanka.
Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Kaçak elektrik saldırısı.
<laughs> Güldürdün lan. Saldır Pikachu.
Gel bir vs atalım seninle de videodayken. E, o yere gel yine.
Biraz sonra.
Ezik korktu tabii.
Kim lan?
Allah'ım ben atlayamadım bile oraya. Aa burada elemana bak bak. Aa burada adam okluyor.
Abi adama cips topluyorum. Abi şu an adamı öyle bir oklayış var ki. G G Pro yani abi. Bırak beni izle.
Sen de bırak beni izle bak neler yapıyorum ben. Benim böyle oynadığım ben bile bilmiyordum yani. Oğlum ben burada kendimi geliştiririm lan.
Oğlum işte burada çok iyi P V P geliştiriyorsun.
Hayvan gibi oynadım. Ben böyle oynayamazdım.
Biz çok oynadık.
Bak dedin gülüm.
O yüzden biraz sıktı. Ben buradaki veletleri çok kesiyorum. Bunlar benim.
Vallahi ben hepsini kesiyorum. Sıkıldım artık ya. Hepsi noob bunların.
Abi zaten buraya noob olmasalar gelmezler. Hani kendilerini geliştirmek için geliyorlar.
Hacı gelsene artık ya. Seni bir keseyim de ben onu atlayayım.
Hacı geleceğim. Tamam geliyorum, dur bekle.
Geleni geçeni boş ver, gerisini söylemeyeceğim.
Hadi ben aynı yere gidiyorum.
Ben de geliyorum, dur zırhımı alayım. Aldım geliyorum. Yalnız server aşırı dolu, kasmaya başladı. Geliyorum, gel gel. Şu gelen sen misin? Geldim lan. Gel lan, bana vurma. O benim.
Şu adamı öldürek.
Ben bu kasmakta ne adam öldürebilirim ne bir şey yapabilirim. Lan lan bana niye vuruyorsun?
Kapışacaktık.
Oğlum kasıyor, videoda görürsün bak, seni göremiyorum şu an. Bekle lan bekle, sen bekle.
<laughs>
Oradan gidersen var ya. Bir şey yapamam da gitme yani.
Arkandayım oğlum, öldüm mü? Senden sonra.
Lan kasıyor kasıyor. Dur bir. Aha dondum. <laughs> Havada zıplarken dondum.
Hadi canım.
Hadi şu an. Yala beni, yut beni. Şimdi sen
Hadi canım atıyorsun.
sen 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 hangisisin? Ha sen şusun.
Aga beni öldürme. Dur.
Neredesin? Za ezik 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 ezik.
Abi kaç canım var? Kaç kalp? Kaç kaç kalp? Kaç kalp?
<laughs>
Yarım kalbim var değil mi?
Hayır. üç üç buçuk mu öyle bir şey.
Kaç kalp? Oğlum hayvan gibi vurdum lan. Hem karşı adama vuruyorum hem sana vuruyorum.
İşte biz proyuz.
Bir de benim canım full değildi.
Adam bana team diyor, keserim. Adam bana team diyor.
Aynen o şey değil mi? Bana da çok vurdu.
Git adamı al.
Adamdaki abi bendeki bendeki şansa bak.
Git, git o adamı al. İçinden.
Adamdaki makroyu görmen lazım abi adam. Bildiğin ne yaptı biliyor musun?
Bende makro var. Benim mouse'umda ve benim mouse'um milyon onda makro var.
Sende mi?
Logitech kaçtı lan bunun adı? Re-
Oğlum şimdi videodakiler de yani video izleyenler de gerçek sanacaklar lan. Söyleme hayvan.
Yok lan şimdi render'da şuraya fotosunu atarım.
Oğlum harbi şey yaparlar, ciddiye alırlar.
Lan atarım fotoğrafını. Te- şeyi.
Oğlum sensin değil mi bu?
Ya oğlum ben kasıyor kasıyor. Yemin ediyorum çok kasıyor ya. Videoyu çek, sen çeksen göreceğim de.
Hiç uğraşamam, kusura bakma.
İlk başlarda ne güzeldi. Hiç kasmıyordu. Nedense gittikçe kasmaya başladı.
Tamam boş ver o zaman. Kaç dakika olduysa bitirelim burada yavaş yavaş.
Şu elemanı da alayım da ondan sonra bitirelim.
Gel P P
Sesin gitti lan.
P daha atalım hadi, bekliyorum mekanda seni. Hadi.
Bu kasma da sen beni her türlü alırsın ya.
Videoyu bit- Hadi bekliyorum.
Lan dur bir dur, öleceğim zaten. Hadi öldür lan, hadi ellemiyorum hadi.
Seni izliyorum zaten ben. Adamla nasıl savaşıyor?
Aa öldüm lan. Ö- öldürdüm. Lava atlayınca ölüyoruz mu?
Ne?
Tamam tamam ölüyorum. Ha.
Hadi oğlum seni bekliyorum.
Bir dakika durur musun? Şu kasmayı göreceksin sen videoda. üç F P S alıyorum. Ben sen hadi gel diyorsun.
Bundan bana ne?
Oğlum var ya elimdeki taş kılıcı var ya.
Hadi oğlum ya.
Ben geliyorum dur bir.
Sıkıldım ben, gidiyorum ya. Ben atlıyorum aşağı.
Ya oğlum a- aşağıda kapışalım.
Adam aşağı atladı ya.
Araz.
Ya gördüm ya adam. Yanıma geleceğim aşağı atladı ya. Ya.
Aşağı düştüm. Ya oğlum ben çıkıyorum.
Gel beni böyle bak öldür diyorum bak illa ben gel Kadir beni böyle öldür diyorum.
iki F P S. Dondum değil mi şu an?
Havada öldür. Evet havada öldürdüm.
Evet sıfır F P S aldım çünkü de ondan.
Hadi çıkalım ya.
Vallahi çıkalım hadi, bu video bu kadar. Vallahi şu kasmaya bak ya, yemin ediyorum. Hadi şunu da alayım da ondan sonra çıkayım.
Hunger Games'e girelim mi?
Ne?
Hunger Games'e. Bir Craft'a girelim.
Hadi çıkıyorum ben hadi. Oyun dondu zaten. Şu an videoyu kapatamam, bekle. Bilgisayar kendine gelsin. otuz yediye yirmi bir kasmışım. Kasma olmasaydı ben bunu elli yapardım.
Neyse ben Hunger Games'e giriyorum, bir el atayım, sen de kasmayı düzelt.
Tamam hadi görüşmek üzere.
Sen nereye kapat? Sen kapatıyor musun lan bilgisayarı?
Videoyu kapatıyorum.
Aa, korktum lan.
Hadi kapattım.